Merhaba arkadaşlar. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık turşusu probiyetik kendi yapmış olduğum ev sirkemle sizlere sunacağım. Sarımsaklarımı temizledim. Nohutumu yıkadım. Salatalıklarımı üç su yıkadıktan sonra tuzlu suda bekletip bir kez daha duruladım. Çünkü hijyen olması çok önemli. Üzerine toprak kalabiliyor. O zaman salatalık turşumuz bozulur. Ee, kaynar suyla hijyen yaptım. Sıfır kapaklar. Kapaklarım sıfır. Şimdi kurum aşamasındayız. dört adet nohut. Şöyle. üç diş sarımsak. Ben doğradım daha etkili olması için. Şimdi şöyle salatalıklarımızı iki yerinden sadece şu kadarcık ucunu, şu kadar, fazla değil. Bir çaprazından iki, batırmayın. Sadece delinmesi yeterli. Şimdi yerleştirme işlemine geçiyoruz. Şöyle görebiliyor musun? Yatay tutuyoruz. Kavanozumuzu çok rahat oluyor. Kavanozda konserve gibi olunca hiç kesinlikle bozulmuyor. Raf ömrü bir yıl. Şimdi şu şekilde koyabiliriz. Sıkışırsa eğer böyle son salatalıkla mutlaka sıkıştırın. O zaman e, su yüzüne çıkmıyor salatalıklarımız. Şu şekilde. Şimdi içerisine birer yemek kaşığı tuz.
Bu yalnız şey tuzu değil. İyotlu tuz değil. İyotlu tuz kesinlikle kullanmayın. Turşunuzda erime yapar. Bu doğal Kastamonu'ndan gelen tuzumuz. Şimdi sirkesini koyuyoruz. Sirke ölçümüz de bir çay bardağı. Ajda mı deniyor buna? Sirkem biraz posalı. Bu diğerlerine sirkemiz su kalan biraz posalı süzerek koyacağım. <clears throat> Şimdi damacana suyunu ilave ediyorum. Çeşme suyu kesinlikle olmaz. İçinde kloru var. Eğer çeşme suyuyla yaparsanız bir ay içinde tüketmek zorundasınız. Şimdi ilave edeceğim. Şimdi şöyle önce sağa sonra sola konserve gibi oturtturdum. Sıkıştırdım. Evet. Evet arkadaşlar, turşularımız bu şekilde hazırlandı. Şimdi turşumuz <clears throat> yirmi gün sonra probiyotik olacak. Nohut, sarımsak, tuz, sirke. Şöyle çalkalıyoruz bir güzel. Bir hafta sonra tekrar bunları çalkalayın. yirmi güne bir ay içinde probiyotik oluşur. Bu şekilde çalkalanacak hepsi.
<clears throat> Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. yirmi gün sonra yenilebilir durumda olacaklar. Hepinize afiyet olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip zil tuşuna basarsanız çok iyi olur. Hoşça kalın, mutlu kalın.